Ben bunu söyleyen adam, yani bunu söyleyen adamla hesaplaşmak isterim. Çok da sert hesaplaşırım. Her şekilde de hesaplaşırım. Kalktı bugün diyor ki anayasanın değişmez denen 3 maddesi de tartışılabilir. Sen kimsin tartışacaksın be? Sen bir kere insan mısın be? Vicdanın var mı? Sen kendi seçme seçilme hakkını kullandın mı? İnsan özgürlüğünü kullandın mı? Seni köle ve köpek yapan bir zihniyete karşı tek itirazın oldu mu? Sen hep kullanıldın. Başkaları kullandı seni. Şey gibi, Lego gibi gelip seni bakanlığa koydular. Şunu koydular önüne. Dünya bankalarının, IMF'in adamı olmuşsun. Herkesin kölesi ve köpeği olmuşsun. Sonra gelmişsin Türk Anayasası'nın değişmez maddelerini, Türk milletinin egemenlik hakkı maddelerini değiştiririm diyorsun, tartışırım diyorsun. Yok ya, biz de sana tartıştırdık bunu. Geçti o günler. O sol liberallerle, sağ liberallerle deliye o FETÖ'nün kanlı donların içine seni soktuk, pis donların içine ve oraya gireceksin. Kimse tartışamaz. Hiç kimseyle tartışmam. İşte sokaklar, işte meydan, işte meclis, işte Türk halkı. Bunu kimse tartışamaz. Türk milletinin egemenlik hakkı tartışılamaz. Böyle bir hakları yok. Karıştırmaya gelince, bölmeye geldi mi hemen her yerdesiniz. 0,5 adam nedir ki her akşam Habertürk'te program yapılıyor? Bundan yapılıyor. Senin boyun ne posun ne be? Sümük suratlı herif. Şöyle bir erkek suratın var mı? Şuna bir bakalım. Türk milletinin egemenlik hakkını Babacan tartışacakmış. Gitsin Tahakkül abisine söylesin, Murat belgelerine söylesin, FETÖ'süne söylesin, FETÖ'nün kapattığı karı gibi aydınlara söylesin. Tartışabildiler mi? Hepsi cevabını aldı. Kaçmak zorunda kaldılar. Ve hala yeni sularındalar. O sular çok daha adamlar görecek o gel. Çok daha bok görecek orada. Hepsini de oraya görecek. Hiç kimseye de müsaade etmeyeceğiz. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Buradayız. Cumhuriyetin nöbetindeyiz. Tartıştırmayız. Bunlar her gün Türkiye'nin bölünmesini konuşuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin bölebiliriz, bölünmez. Böyle bir hak yoktur. Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusu bile Türkiye'nin bölünmesini tartışamaz. Mecliste tartışamaz. Bunlar tarihten gelen büyük, Bağımsız Savaşı'ndan gelen büyük haklardır. Sizin boyunuz yetmez. Sizin Dumlupınar'a, Sakarya'ya ve oradan çıkan iradeye gücünüz yetmez.